Ankara Üniversitesi akademik ve idari personeline yönelik Akademik Veri Yönetim Sistemi hakkında bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız ve genel sekreterimizin Rektörlük Yönetim Kurulu salonundan katıldığı toplantı, üniversitemiz YouTube sayfası üzerinden de canlı olarak yayınlandı. Rektör Ünüvar toplantıda yaptığı konuşmada verinin önemine dikkati çekti. Ünüvar, işlenmezse bir yığına dönüşen verinin işlendiği takdirde insanlık için çok faydalı proje, patent ve toplumsal katkı anlamında ciddi üretimleri de beraberinde getirebileceğini kaydetti.
İnsanlık yeni bir süreçle karşı karşıya kaldı ve pandemi dönemi özellikle birçok şeyin uzaktan yapılabildiğinin gösterildiği bir dönem oldu. Bilimsel üretim de bunlardan bir tanesi. Pandemi döneminde gerek yüz yüze gerekse uzaktan eğitimle ilgili hakikaten çok önemli adımlar atıldı. Ankara Üniversitesi yine çok başarısıyla kendisine söz ettiren önemli bir üniversite.
Toplantıyı izleyenlere Akademik Veri Yönetim Sistemi hakkında detaylı bir sunum yapan Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kurumsal Veri Yönetimi Koordinatörü Profesör Doktor Adem Kalınlı da günümüzde araştırmayı yönetmenin araştırma yapmaktan daha kritik hale geldiğini söyledi. Kalınlı, sistem hakkında yaptığı bilgilendirmenin ardından YouTube üzerinden gelen soruları yanıtladı.